Herkese selamlar dostlar. Aradan üç gün sonra tekrar birlikteyiz. Bu videoda aslında sadece bir duyuru videosudur. Yani videoda biraz kanalın gidişatı hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki kanalda şu an iki seri devam ediyor. Biri Witcher üç, diğeri ise Call of Duty Modern Warfare. Zaten Call of Duty Modern Warfare yeni başlamıştık. Witcher üç bayağı uzun oldu başlayalı. Asıl sorun şu, paylaştığım videolar çoğunluğu çok az izleniyor da hiç izlenmiyor bile. Ben de şöyle bir karara vardım. Şu an kanalda bulunan ve devam eden seriler iptal. Sadece tek ya da iki oyun üzerinden videolar paylaşmaya devam edeceğiz. İnceleme videolarını arttırmayı düşünüyorum. Mesela aklımda G T A beş Roleplay bir nevi gerçek hayat düşünüyorum. Minecraft ile ilgili kısa ilgili farklı konseptler de var aklımda. Simülasyon oyunları da olabilir. Kısacası hikayeli oyunlara YouTube üzerinden değil, canlı yayın üzerinden devam edeceğiz. Canlı yayınlar ise artık Omlet Arcade yerine Twitch üzerinden yapılacak. Haftanın üç günü canlı yayın yapacağız. Bunlar salı, çarşamba ve cuma günleri olacak. Kendi sesimle ilk defa video çekiyorum diyebilirim. Bundan sonra hem kendi hem de oyun sesiyle maceraya devam edeceğiz. Duyuru videomuz bu kadardı. Canlı yayınlar muhtemelen iki hafta sonra başlar. Videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neyse, videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler ve iyi seyirler.